Abi dedim selamun aleyküm, çayın var mı? Türk olduğumu anladı ya. Türk olduğumu anladı. Devam et, çayım mayım yok dedi. Lan lan, lan gidin lan, kaybolun lan. Lan. Ordulu Karadeniz'in göbeğinden kopmuş gelmiş reisle.
Lan nasıl düştük buralara yalnız? Adam ne çay yaptı bize ya Çatay. Vallahi billahi.
Ne diyorsun dayı? Ne kadar diyorsun?
Yarısı az eski şey elli, öteki yüz.
Neyse biraz daha ölsün. Yeni bir videodan da hepinize selamun aleyküm. Ben stajyer seyyah. Likya yolunda uzun bir beş yüz kilometrelik yürüyüş yolundayız. Konakladığımız yer burasıydı. Sağ olsun Vladimir. Yanımızda da Rus arkadaşımız var. Hello bro.
Hi.
Bir bize kahvaltı hazırlamış.
Günaydın. Yeah. Breakfast.
Yeah.
Small breakfast.
Buradayız, bir kahvaltı yapalım, bir toparlanalım. Sonra Adrasan'a doğru yaklaşık sekiz dokuz on kilometremiz var. Kaybolmayla on iki on üçte bulur. Kaldığımız yerden artık toparlandık, yola çıktık. Bugün biraz e, sıfır yani böyle düz yüzeyden yukarıya doğru yaklaşık dokuz yüz metreye irtifaya kadar tırmanış olacak. Biraz ufak da olsun zorlu çünkü sıfırdan dokuz yüze çıkıyorsun ya. Dik. O yüzden şimdi gidiyoruz. Yolumuz bu şekilde. Tam var ya, tabiatın bağrındasın burada. Şuna baksana, ağaçlar böyle artık efsane bir kendi haline sanata dönüşmüş. Bizim Rus gidiyor önden ya. Rus'u saldım önden. Ayı mayı çıkarsa ilk önce ona saldırsın. <laughs> Yavaş yavaş zirveye çıkışımız devam ediyor. Böyle bir yuvarlak çizdik geldik. Adrasan'a yaklaşık sekiz kilometre kaldı. Arada turistlere denk geliyor. Sağ olsun onlarla konuşuyoruz. Şuralarda su var, buralarda su var diye. Onlardan bilgiyi alıyoruz. Biz de tabii bilgilerimizi aktarıyoruz onlara. Oralarda su var mı yok mu? Bundan sonra işte suyun az problem olduğunu söylüyoruz. Onlar da o taraflarda biraz problem var suda diyor. İşte böyle arada sohbet etmeye çalışıyoruz.
Zirvede şimdi bir yere doğru geldim. Burada biraz yaşam belirtisi kalıntılar var ya da kayalar. Manzara var bu şekilde. Muhtemelen şu karşısı Tekirova. Hemen şu dağın arkası da Çıralı. Buradan Adrasan da çok az bir şey gözüküyor da gözle görülebilecek kadar. Buradayım, biraz seyrediyorum burayı şimdi. Güzel ya. Şu karşısı çok iyi. Tepeden indik de şimdi şurada bir e, ismini de vereyim. Böyle kimse yani eğer gelir de geçer de insan burada buna selam bile vermesin. Aşık Camping diye bir yer var. Bu ne Çıralı Adrasan arasında. Abi dedim selamun aleyküm, çayın var mı? Türk olduğumu anladı ya. Türk olduğumu anladı. Devam et, çayım mayım yok dedi. Lan bir aleyküm selam der insan. Böyle sanki bir şey yapmışım gibi. Devam et, çayım yok. Yazıklar olsun lan sana. Turistin köpeği olmuşsun lan sen. Yazıklar olsun. Benim için sıkıntı yok ki. Ben buradan gelip geçeceğim. Sana yazıklar olsun be. Buradan yazıklar olsun sana. Yani kendi kendi akan kanındaki şeyi sorgula sen ya. Sen kendine Türk'üm diyorsan yazık ediyorsundur. Vallahi yazık ediyorsundur. Sağlık olsun. İşte bu görünen topraklar Adrasan'a ait. Moralimizi bozmak yok. Devam ediyoruz. Adrasan'ın toprakları. Güzel ya. Manzara beautiful.
Mandalina, nar, orange. <laughs> Yeah, tamam.
<laughs> Şimdi bir, bir şans eseri bir tane Türklerle denk geldik üç tane de. Onlar bize bir kamp yerini şeyini verdi. Mandalina falan da varmış da onu diyorum.
Very nice.
Evet, yeri geldiğinde kendi çayını da kendin yapacaksın. Kimseye selamun aleyküm bile de demeyeceksin. Neyse ki burada Ordulu Ömer kardeşimle tanıştık.
Drone uçuruyor.
D- drone uçuruyor kendisi.
<laughs>
Bir çay yapalım dedik burada. Bir çay yapıyoruz.
Valla ne nasipli adammışım ya.
Vallahi asitten değil de işte.
Ka- kahve içiyorum ben de hep, biliyor musun? Çay yok.
Vallahi mı?
Ha.
Abi ya. Daha yeni aldım ben de, biliyor musun? Şey aldım ya. iki yüz gram altın baş.
iki yüz gram.
He.
Altın baş.
Abi yükü pek problem ediyorlar da vallahi ben bazen otuz kiloya bile çıktığı oluyor ya.
Oo. Abi bilmiyorum da o bin yedi yüz elli metre var ileride.
Aha, orası zor aynı.
O zaman otuz kiloydu çantam, ben o suları, o yemekleri o kadar hızlı yedim ki çanta hafiflesin diye. Ha bir de bir mescit yapmışlar yeni oraya. Orada yatın abi, çiğ düşmez gece üstünüze. Ala Kilise'nin bir kilometre ilerisinde.
Allah Allah, oralarda biraz çiğ düşüyor o zaman çok.
Evet.
Soğuk la.
Soğuk mu? Benim uyku tulumum iyi ya. Sizde yok mu?
Abi benimki iyi bir uyku tulumu değil. <laughs>
He. Benimki Allah çok şükür yani idare eder bu mevsime göre.
Benimki iyi bir tulum değil. Benimki yazdı. Şu aşağıda işe yaradı mesela.
Çayımız olsun, bir çay içelim. Kaç derecelik?
Galiba on dereceden sonra tutmuyor.
Hı.
Yine de
Çayımız da yine bir pek esahlı oldu ya. Burada sohbet muhabbet. Ordulu Karadeniz'in göbeğinden kopmuş gelmiş Ömer Reis'le.
Lan nasıl düştük buralara? Yalnız adam ne çay yaptı bize ya Çatay. Vallahi billahi.
Is it a tent? Yeah.
Yeah, tent.
Here is. No.
Bize bir afiyet olsun.
Um, De Decathlon.
It looks strange. <laughs>
<laughs>
Reis görüşürüz. Allah'a emanet.
Hadi eyvallah.
Otostopçu kralla tanışmak da çok mutlu oldu. Anılarımız depreşti burada. <laughs> Reis Allah'a emanet. O bizim geldiğimiz tarafa doğru gidiyormuş.
Hadi eyvallah.
Ondan da tabii tüyoları aldık. Görüşmek dileğiyle reis. O adamı unutma, ona selam verme ha. Aha tavsiyeyi şeyi de verdik. Öyle. Gidelim ya. Şimdi yukarıdan aşağı indik. Çaydan sonra bir iştah geldi ya gerçekten. Vallahi çay da bir ayrı olmuş ha. Gidiyoruz. Az kaldı çok. Bakalım. E, bilmiyorum bir şeyler diyor. Benim Rus arkadaş şey diyor ya. Kamp, kamp alanında kalalım. Duş, elektrik, her şey var. Bataryalarımızı şarja takmıştık da. Oradan mı? Tamamdır dayım. Tamamdır. He, dayı bağırıyormuş bana. Buradan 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 diye de. Ben de kime bağırıyor ki diye. Adam kralı ya işte bak vallahi. İyi insan başka oluyor ha. Başkası birisi olsun. Hiç. Nereye gidersen git. Git yanlış yöne. Geri çevirmez ha. Adam kral. Zaten nerede bir çalışan varsa bu bölgede vallahi var ya. Türk ha. Baktım. Çalışan biri gördüm mü direkt selamun aleyküm diyorum. No, ne hellosu hello mello değil. Abi direkt aleyküm selam diyor ya. Çalışan gördüm mü burada bil ki Türktür ya. Vay be. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin. Benden o arkadaş da ya. Ee, yanlış yöne gitmişsik ya. Yanlış yöne gitmişsik.
Ora mı?
He, yanlış yöne gitmişsik. Bağırmasam vallahi gidiyorduk da.
Ee, gidiydin.
He, memleket neresi abi?
Hoş geldin. Ha?
Memleket neresi?
Burası Adrasan ya, Adrasanlıyım ben.
He, iyiymiş abi.
Sen nerelisin?
Bur biz ben Niğdeliyim.
Niğde.
Ay.
Hmm.
Epey bir meşakkatli yol değil mi abi?
Uzaktan ya.
He, olsun abi, ne olacak?
Ne olsun canım.
Hepimiz kardeşlik sanki.
Konuşturuyorum ben alayım herhalde.
He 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 işte.
<laughs> Şey, nar suyu var bir bak.
Ne? Vallahi ne diyorsun dayı? Ne kadar diyorsun?
Yarısı az Eskişehir elli, öteki yüz.
Vallahi ama.
Ama bir göreceksin. Kendim yaptım öyle geçen seneden öyle dolapta duruyor. Daha yeni çıkardım.
Tamam dayım, Allah razı olsun. Herhalde şu kekik çayın dayı şu. Şu kekik çayım dayı. Yo, eyvallah sağ olasın.
Bu şimdi elma çayı derler buna.
He, elma çayı mı?
He.
Allah Allah, kekik çay değil mi?
Kekik, kekik cinsi de bu elma çayı. Bu e, böyle sütlen sarısı renk yapar. Şu şey gibi renk yapar.
He, tamam tamam dayı.
Naylon gibi.
İyi çay oluyor bundan değil mi? Demeti ne kadar bunun?
Bunu da tanesi yirmi beş. Çok bir para değil yani.
Yo haklısın ya.
Ya ta dağlara gidip de getiriyorum sabahları ya.
Yo vallahi dayı haklısın, bir şey demedim vallahi ayıp diyorsun ya.
<laughs> Yok ben senden ben bir şey demedim de hani bastı değil ki işte çaydır adı şu. Ya çaydır ama buraya gelesiye neler geliyor.
Yo doğrusun dayı vallahi haklısın. Onda bir şey demem ben. Güzel.
Gelelim.
He? Ay vallahi Allah razı olsun dayı, vallahi yükümüz fazla zaten.
Ulan bunun yükü ne?
He?
Memlekete hediye götürürsün.
He? Dayı biz memlekete gidene kadar.
Hoş geldin.
Şimdi bir kamp alanına geldik. Burası mutfağı. Ee, bir günlüğü yüz lira. İki gün dedi Vladimir. Duş, elektrik, wifi hepsi var ya işte. İki günlüğü iki yüz lira. Tamam dedim ya. Burada bütün imkanlar var. Yoksa normalde ben karşıyım çadır kurup da şey vermeye ama bu imkanlara para veriyoruz sayalım. Buradayız herhalde, bakalım. Evet. Bugün ve yarın gece için iki gecelik yani. Bugün zaten bitti artık. iki yüz lira verdik. O imkanlara verdim sayarım ben. Çünkü çadır kurup da para vermek benim kitabımda yoktur. İmkanlar mesela duş, elektrik, wifi, çay vesaire, mutfağı da kullanabiliyorsun. Şimdi güzel bir yemek yaparız. Vesaire vesaire bu şekilde iki yüz lira. Markete gidelim zaten, gelelim, ondan sonra hava kararır, çadırımızı kurarız. Bu şekilde. Beautiful.
Yes.
Beautiful tabi değil mi? five euro. <laughs> Değil mi? five euro no problem. <laughs> I am two hundred money. <laughs> Adrasan'da zincir marketlerden bir tanesi varmış. Oraya gitmeye çalışıyoruz. dört kilometre. Otostop çekiyorum. Otostop çalışmıyor burada. Yürüyoruz yine. Mesleğimizi icra ediyoruz burada.
Güzel dağlar. Otost, aha, şey, otostop, otostop. <laughs> e, four, four people motor. <laughs> Şu motora dört kişi binsek ne olur ki ya? <laughs> Zaten üç kişi var motorda. Herhalde kırılır ya. Ahı gitmiş, bahı kalmış çünkü. Beautiful motor. Bad motor.
Nereye bu?
<laughs> Her şey good anasını. Şimdi otostop çektik. Şans eseri abi beni arabaya aldı demez mi? Sen Hindistan'daki Dain izledim filmdeki çocuğa benziyorsun, o yüzden aldım. Dedim abi Allah razı olsun ya. Şans eseri yine bir yerden bir şansımız döndü ha. Milyoner diye bir şey mi ne varmış film Hindistan. Abi çocuğu gösterdi, aynı bana benziyor. Allah Allah dedim. Abi dedim ya vallahi şansımız bir yerden dönüyor işte. Sağ olsun getirdi bizi ya. iki kilometre getirdi. Yürü yürü takatim kalmadı artık ya. iki kilometre iki kilometredir. on beş kilometre neyim yürüdük herhalde bugün, on beş yirmi. Ya, yokuş yukarı düz yol olsa on beş kilometre falan ne ki? Problem. Şansımız bir yerden döndü işte. Markete bir gidelim. Yine marketten geldik. Bunları değil, şeyi göstereyim ben. Şeyin uzunluğuna bakın. Dur. <laughs> Yine bir yedi yüz, yedi yüz T L gitti. Olsun, iki üç günlük alışverişimiz var. İdare eder bu bizi. Gelidonya Feneri'nde hem rahat ederiz. Buradayız. Şimdi bir çadırımı kurayım. Nereye kurayım diye şöyle bakıyorum. Güzel bir yere kursak. Şurası iyi herhalde şu. Arpenaz'ın yanına mı kursam, ne yapsam? Burası da iyi gibi. Bakalım bir kurayım ya şöyle. Şimdi marketten aldığım eşyaları göstereceğim. Biraz bir gün dinleneceğimiz için dört tane ekmek aldım ben. dört ekmek. Tabii ki biraz <laughs> bazen yine lü-, lükse kaçan malzemelerden aldım. Çekirdek aldım. Dur şunları bir çıkartayım. Şöyle masaya dizeyim. Ondan sonra yine göstereceğim. Bir saniye. Masa bizi, masamızı bir uygun pozisyona getireyim. Hı.
Vallahi biraz yine şeye kaçtık. Bazen çünkü çok biraz çikolata vesaire aldım. Çünkü yolda çok atıştırmalık ihtiyaca gerek duyuyoruz. Sürekli yemek yap olmuyor. Burası toplam yedi yüz mü sekiz yüz mü öyle bir şey yaptı ya. yedi yüz sekiz yüz arası. Küsuratı var da unuttum. Fişe attım herhalde ya. Ee, e, şunlar çok pahalı oluyor genellikle. Ton balığı. iki adeti pahalı oluyor. Ha, salatalık var. Makarna. Bunlar biraz bu sefer lükse kaçtım. Şey de aldım. <laughs> Çünkü burada biraz dinleneceğimiz için, artık biraz kendimize gelebilmemiz için içecek aldım üç tane. Ondan sonra şey aldık. Bugün yemek yapabilmemiz için. Ee, Vladimir ile biz a, yumurta. Bunlar ayrı bu arada benim söylediğim. O sadece fiyattı. Burada ise tavuk göğsü. Ondan sonra domates, biber, soğan. Bunlar ayrı. Bunlar iki yüz elli milyon tuttu. Lan, lan, lan gidin lan, kaybolun lan. Lan. Ekmeğimi yiyorlar. Hainler. Evet, bu şekilde bir yemek yapalım. Ondan sonra tekrardan görüşürüz. Kedilerle başım dörttü lan. <laughs> Bu şekilde. Biraz neden bunlardan çok aldınız derseniz, çok atıştırmalıya ihtiyacımız oluyor yolda. O yüzden hızlı bir şekilde ne yapabiliriz diye düşünürken bunlar imdadımıza yetişiyor. Bir yemek yapalım hadi bakalım. Killer. You killer. Sivrisinek avcısı. Evet, yemeğimizi burada yapıyoruz. Tavuk göğsü, soğan, Vladimir Reis başlamış. Biber, domates. Buradayız. Yağımız da var. Katil. Sivrisinek katili. Sivrisinek katili. Ocağımız da var. Bugün keyfimiz yerinde. Çaydanlığımız maydanlığımız da var. Oo, çayımız da var. Daha ne olsun. Buralardayız. Bir yemeğimizi yapalım. Go, go yemek. Food eat. Ye. Çok plan sever arkadaşımız. T buradan şimdi yarın diyor ki ben diyor yarın diyor gideceğim diyor. Bizim yolumuz Gelidonya Feneri'nde. Ben diyor yarın gideceğim diyor, Gelidonya'ya on litre su götüreceğim diyor. Sen burada kamp yaparken diyor. Çok plan sever arkadaşımız. Çok enteresan. Tamam dedim ya, nasıl istersen, canın nasıl isterse, keyfin nasıl isterse. Buralarda yemeğimizi bir yiyelim bakalım.
Evet, marketten aldığımız tavuk göğüslerimizi ince ince kesiyoruz şu şekilde. Ondan sonra bunlar zaten homojen bir şekilde tavuk olduğu için iyice küçülecek. Çok da ince kesmeye gerek yok. Tavuğun tadını alalım. Of be. Vallahi ben de bu işi yapıyor mu ne ya? Evet. Bıçağımız biraz kör olsa da üstesinden gelirim. Tahtamız güzel. Bu arada derisiz tavuk göğsü. Derisini ayırmaya da uğraşmadık. Vladimir de soğanı biberi kesiyor. Evet, tavuk göğsümüzü bu şekilde kestik. Oo, very nice. Mükemmel oldu. Şimdi son bir katman daha var. Oo. Bunları bir hızlı bir şekilde keseyim. Evet, Rus'a yemek işinin bende olduğunu söyledim. Biraz tavamız küçük geldi. Domates, e, soğan, biberimizin ölmesini bekliyorum. Ondan sonra tabii ki tavuk göğsümüzü ekleyeceğiz. Hatta neyse biraz daha ölsün. Tavuk göğsümüzü ondan sonra ekleyelim. Mükemmel bir tavuk göğsü, tavuk sote yemeği yapıyoruz. Soğanla biberimiz ölürken domatesimiz, tavuk göğsümüz burada. Sağ olsun çay da koyduk. Çayı sonra içeriz. Buradayız. Yemeğimiz olsun. Sağ olsun abiden de tuz, karabiber, pul biber rica ettim. Tabii ki bunlar tavuk sete pek iyi olmaz. Abiye rica ettim. Ne demek kardeşim, canı sağ olsun dedi. İyi insanlar iyi ki var ya. Bu arada Rus biraz şey, soğanlar büyük kesti. <laughs> Ölmedi ya. Dedim biraz ince kes. Anlatamadık.
Derdim çoktur. Anlatamadım biraz, o yüzden biraz büyük oldu soğanlarımız. Uzun uzun gözüküyor. Ama no problem, kaç gündür ne yemeği yok ya. Şimdi yemeğimiz yavaş yavaş oluyor. Sağ olsun baharatlarımızı da aldık. Vladimir pankek yapacaktı. Dedim sonra yap ya. Abi de dedi pankeki yapsın dedi. Bu gece dedi beleş kalsın dedi. Benim hanım da merak ediyor pankek nasıl yapılıyor dedi. <laughs> Vladimir'i şimdi konuşuyor Vladimir'le abim. Şu çadırın arkasında. Diyor, yap şu pankeki diyor ya. Şey, Rus pankeki yapacakmış. Şimdi her yörenin şimdi bir abi her insanın bir mesela farklı kültürde oturuşu kalkışı bile değişik. Rus pankeki nasıl yapacak bilmiyorum. Un, ondan sonra enteresan enteresan malzemeler aldı. Bakalım, bir kere Fransızlardan pankek yemiştim. Çok ince yapmışlardı ya. Çok böyle o kadar inceydi ki gerçekten göremiyordum bile. Müthiş yani. Belki Rus'unki de bir de- değişik olacak. Ya yap dedim ama çok biraz uzun sürüyormuş. İnşallah yapar da bakarız ya. Abi abiyle hanımı da merak ediyor burada sahip olanlar. Allah. Yemeğimiz pişiyor. Biraz pul biber katalım. O iş tamam. Bunu bir harmanlayalım. Evet. Yemeğimiz oldu. Buradayız. Şuna bir bize afiyet olsun o zaman. Biraz ışıktan dolayı sirkülasyon yapıyor. Bugünkü videomuz da böyleydi. Bize afiyet olsun. Allah'a emanet. Görüşmek dileğiyle. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Saygı çerçevesi içinde adamsınız. Beautiful.
Yeah. Very beautiful. <laughs> Perfect.
Her yemeğimizden birinin nasiplendiği gibi bu yemeğimiz, yemeğimizde de eksik kalmıyorlar. Vallahi diyorum. Vallahi dört beş tane kedi geldi. Nereden geldi ben de anlamadım. Her yemeğimizde işte bir nasiplenen çıkıyor vallahi kardeş. Hadi kalın sağlıcakla. Biraz ekmek atıyorum bunlara da. Tavuklu ekmek yesinler yeri ya. Bu ister afiyet olsun. dört beş tane var ya. Hadi bakalım, kalın sağlıcakla, biz buralardayız.